Videoya geçmeden önce sizlere Hesap.com.tr sitesinden bahsetmek istiyorum. Hesap.com.tr birazdan oynayacağımız Age of Empires Mobile oyunu dahil pek çok oyunun oyun içi satın alımlarını uygun fiyatlara gerçekleştirebileceğiniz bir site. Age of Empires satın alımlarının yanı sıra PUBG, Valorant, LoL, CS2, Clash Royale ve Clash of Clans gibi oyunlarında oyun içi satın alımlarını site üzerinden gayet uygun fiyatlara yapabiliyorsunuz. Örneğin Age of Empires'ta sizler de 40 TL gibi makul bir fiyata 400 imparatorluk parasının sahibi olabilirsiniz. Tek yapmanız gereken şey satın alım sırasında oyuncu ID'nizi girmek ve imparatorluk paralarınız hesabınızda. Sizler de uygun fiyatlara Age of Empires Mobile ve diğer pek çok oyun için satın alım yapmak isterseniz Hesap.com.tr'ye bir göz atmanızı şiddetle öneririm. Açıklamadaki linkten siteye ulaşabilir, uygun fiyatların keyfini çıkarabilirsiniz. Hemen şunu da bir yükseltmeye başlayalım. Tamam, bu bir yandan yükseltilmeye devam etsin. Teknolojilerimiz de gelişmeye devam ediyor bu sayede. Burada ne var efendim? Aa, köylü eğitebiliyoruz. Güzel, eğitelim o zaman. Zaten sadece 40 tane yiyecek gerekiyor. Başka bir şey gerekmiyor. Evet, bir tanesi eğitildi. İkincisi de eğitildi. Üçüncüsü de eğitildi. Dördüncüsü de eğitildi. Böylece köylü sayımız toplamda 24'e yükselmiş oldu. Artık köylü kapasitesini daha fazla arttırmak için evleri yükseltmemiz gerekiyor. Evi yükseltmek için de kasaba merkezimizi yükseltmemiz gerekiyor. Burada ne varmış abi? Direkt iyileştir dedim. 45 saniye sürecek olan bir iyileştirme başlattık şu anda. Ve tamamladık. Gayet güzel. Burada ne var efendim? Acemi kılıçlılar 20x başarıyla eğitildi şeklinde bir şey aldım. Bildirim gayet güzel. Bir eğit diyelim bakalım. Burada daha fazla ordu eğitebiliyor muyum acaba? Evet, eğitebiliyorum. Gayet güzel. 150 adet ordu eğitimine başlıyorum şu anda. Birkaç kaynak kullanıyoruz ama değer kesinlikle. Bunu hızlandırmayacağım abi. 22 dakika boyunca ordular eğitilmeye devam etsinler. Gayet güzel. 9. bölümde böylece an itibariyle tamamlanmış oldu. Yine bir tane daha efsanevi geliş görevi alım jetonu kazanmış olduk. Ha, tavernada kullanılıyor. Şimdi öğrendim. Bu jetonlar tavernada kullanılıyor. Allah'ım yarabbim, şunu bir okusaydım aslında. Şunu bir okusaydım şu ana kadar. Neyse, 10. bölüme geçtik. Yetenekler buluşması. Oo, sanırım yeni kahramanlar alacağız artık, değil mi? Acemi kılıçların kilidini açmak için teknoloji araştırması yap adında bir görev verilmiş bize. Ha, başka bir yükseltilme olduğu için şu anda maalesef onu yapamıyoruz. Hemen hızlı kullanalım o zaman. Tamamdır, çok güzel. Evet, şu acemi kılıçları da bir hızlandıralım. Tamamdır, çok iyi. Şimdi bunu da yükseltebiliriz işte. Tamamdır, çok güzel. Oyunun bize verdiği görevi şu anda tamamladık. Toplam 10 dakika hızlandırıcı. <laughs> Ben en az 1-2 saatlik hızlandırıcı kullandım zaten şu ana kadar. Yani oyun bize 10 dakika kullanmamızı söylüyor da ben bayağı bir kullandım zaten. Evet, gayet güzel. Bir adet acemi kılıçlı eğitmemiz söyleniyor bize. Hemen şuradan eğit diyelim.
Ama bir adet eğitmemiz söyleniyor. Biz şimdi bir tane eğitelim. Aynen öyle. Böylece görevimizi hızlıca tamamlamış oluruz. Hemen bir tane eğitelim. Abi 8 saniye 7 saniye için de hızlandırma kullanmayacağım şimdi. O kadar da değil yani. O kadar da sabırsız değilim. Bunu da bekleyebiliriz bence. Evet güzel, tamam. Bir tane kılıçlı eğittik. Ha, yanlış mı eğittik? Bir adet acemi kılıçlı eğit diyor. Bu çaylak kılıçlı. Bu becerikli kılıçlı. Tamam. Eğitemiyorum. Heh, tamam. Direkt buradan eğitmeye başladım abicim ben o zaman. Tamamdır herhalde. Heh, tamam güzel. Görev tamamlanmış oldu şimdi. Harika. Oyunda bize yine gayet güzel kaynaklar verdi. Seviye 3 ya da üzeri bir kabileyi yani yine şeye gideceğiz. Dünya haritasına gideceğiz. Oradaki bir kabileyi mağlup etmemiz, alt etmemiz gerekiyor. Burası neymiş abi? Burası şu bizim ittifakımızın menüsü sanırım. Değil mi? Aynen öyle. Tamam, burayı zamanla öğreniriz abi. Burayı zamanla öğreniriz. Şimdi ben şu tavernaya önce bir gideceğim. Allah aşkına o kahraman geliş jetonları tavernadan kullanılıyormuş. Ben yeni öğrendim bunu. Görkemli Birlik adında yeni bir aşamanın kilidi açılmış. Ne olduğunu bilmiyorum. Kılıçların çarpışması savaşın ilk kıvılcımını çakar ve saltanatın heybetli başlangıcı. Gerisini okuyamadım. Müttefiklerini topla ve ordunu seferber et. Eski imparatorluğun toprağını kuşat ve kendi arazini genişlet. Abi çok güzel görünüyor lan. Biz ne zaman buralara geleceğiz ya? Yeni düzeni sen kur, en güçlü ittifak ol adında pek çok cümle verildi bize. Gerçekten etkileyici görüntüler koymuşlar ama oyunu oynayasım geldi. Yeni bir imparatorluğun görkemi senin ellerinde diyor sevgili Age of Empires bize. Dönüm noktası. Kim başarıya ulaşacak? Daha çok ödül kazanmak için ittifak gücümü arttırmam isteniyor benden. Evet, buralara da bakacağız efendim tekrardan. Şimdi şu taverna neredeydi hocam? Tavernayı bulmam lazım benim. Burası üniversite. Heh, taverna buldum sonunda. Hemen şuradan bir görevi al diyelim. Kaç tane şu anda bizim kahraman geliş jetonumuz var? 11 tane efsanevi geliş jetonumuz var şu anda. Ben teker teker bunları kullanacağım abi. Evet, çok güzel. Şimdi bunlar bana veriliyor değil mi? Yanlış anlamadıysam. Yani baktığımda aynen öyle, tamamdır. Bunlardan birini seçmem falan gerekmiyor değil mi? Evet, bir de Joseph'in jetonu geldi şu anda bana.
The war is my everything. Should I stand?
Güzel. Ne yaradığını tam olarak bilmiyorum henüz. Öğreneceğiz bunları. Tamam abi, şunların hepsini bir kullanalım. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Bir tane daha. Aa, bu kim lan?
Υποταχτείτε στη βασίλισσα.
Uuu. Kleopatra açıldı. Ama açılmadı galiba. Ne zaman açılacak bilmiyorum. Bu jetonlar sanırım birkaç tane jeton biriktiriyorsunuz ve o karakterleri açıyorsunuz yanlış anlamadıysam. Hammurabi. <laughs> Çok iyi. Çok iyi. Devam edelim bakalım. Evet, bir tane Gina Diark, hatta iki tane Gina Diark jetonu geldi. Kullanmaya devam efendim. Bir tane daha Kleopatra jetonu geldi.
Υποταχτείτε.
Gayet güzel.
Evet, bir tane de kimmiş bu? Wu Wei jetonu. Gayet güzel. Evet, son bir tane daha kaldı elimizde. Onu da kullandık ve bir Gina Diak jetonu daha geldi. Bir de Baldassi jetonu. Güzel güzel. Tamam. Şimdi bunların hepsini kullandık abi. He, seçkin göreve almak için bize şu kartlardan gerekiyor. Bu kartlardan da şu anda elimizde yok ama alabiliyoruz. O zaman şöyle yapalım. İki tane bu kartlardan alalım. Aynen öyle. Ve iki tane göreve alalım abi. Hani seçkindi ya? Ben kahraman gelecek zannediyordum. Yine kahraman mahraman gelmedi. Allah Allah. <laughs> Neyse. Yani ben nasıl kahraman edineceğimi hala tam olarak anlamadım abi.
War is my everything.
Mesela şu kahramanları nasıl... Ha, jetonlar işte, tamam. Burada yazıyor ya.
猿。
Mesela bu kahramanı açmak için, yani Toyotomi Hideyoshi'yi açmak için 10 tane bu kahramanın jetonundan gerekiyor bize.
ところでのがあったればこそ。
Aynen öyle. Bakın mesela gördüğünüz üzere Büyük Sejong'un bazı jetonlarını toplamışız. Aynı şekilde Kleopatra'nın 3 tane jetonunu toplamışız. Yani o jetonları topladıkça yeni kahramanları açmaya devam edeceğiz. Şimdi <clears throat> oyunun bize verdiği görev olan seviye 3 ya da üzeri bir kabileyi yenme görevini artık tamamlasak iyi olur. Hemen şuraya bir saldırımızı gerçekleştirelim. Zaten bayağı güçlüyüz onlara göre ama Josephine'in canı neden bu kadar az ya? Pardon, Gina'nın. Josephine bayağı güçlü duruyor da şu anda. Gina'nın gücü çok az nedense. Neyse, sınırlarımızı açtık bu arada. Şu çizgiyi geçtik sonunda. Evet, zaten gayet üstünüz bu kabileye karşı. Bize fazla da hasar veremiyorlar. Onlar bize 30 falan vuruyor. Biz onlara 120 vuruyoruz. Yani rahat bir şekilde mağlup edeceğiz muhtemelen. Ha, o can değildi. Ben az önce bahsettim ya Gina'nın canı niye bu kadar az diye. O düşman karşısındaki kazanma ihtimaliydi. Gina'nın kazanma ihtimali o kadar düşüktü. Josephine'inki de o kadar yüksekti. Şimdi anladım abi, tamamdır. Evet, çok güzel. Bu görevi de böylece tamamlamış olduk. 10. bölümde tamamlandı böylece. Çok güzel. Bir tane daha yine efsanevi görev geliş jetonu geldi ve yanımıza ordular eklendi. 11. bölüm Strateji Ustası adında yeni bir bölüme geçtik şu anda. <clears throat> Bir adet pazar inşa etmemiz isteniyor. Pazar neye yarıyor tam olarak bilmiyorum ama pazarı da tabii şehrin merkezindeki bir konuma inşa etmek lazım. Döndürebiliyor muyum ben pazarı? Döndüremiyorum değil mi galiba? Yok, döndüremiyorum. Tamamdır. Yine az önce de dediğim gibi şehrin merkezindeki bir konuma pazar inşamızı gerçekleştirelim. Hemen köylü de atalım buraya birkaç tane. Hızlı bitirsinler. Çok güzel. Pazar inşası tamamlandı. Harika. Hemen şuradan bakalım bu pazar tam olarak neye yarıyor? Ticaret micaret yapmamıza yarayacak sanırım. Bir adet de depo inşa etmemiz gerekiyor. Depoyu birazcık daha surların içinde olsun ama uzak bir yere inşa edelim. Aynen öyle. Yani surların içinde ama uzak bir bölgeye. Mesela şuraya. Aynen öyle. Tavernanın yanındaki bölgelerden bir tanesine. Şuraya yerleştirebiliriz abiciğim.
Ya da yok, buraya da yerleştirmeyelim. Şuraya yerleştireceğim. Tamam. Depomuz burada olsun abi. Öyle şehrin çok içerisinde deponun olmasına gerek yok açıkçası. Ya ben bu oyunu birazcık Cities Skylines gibi oynuyorum ya. <clears throat> Şimdi onu fark ettim. Yani oyun sanki Age of Empires Mobile değil, savaş oyunu değil de ben oyunu City Skylines'mış gibi oynuyorum birazcık. Neyse, olur abicim öyle. Evet, surları 6. seviye yükseltmemiz isteniyor bizden. Hemen onu da halledelim hızlı bir şekilde. Yükselt diyelim. Tavernaya gidelim. Surları yükseltmek için önce tavernayı yükseltmemiz gerekiyor. Tavernayı yükseltmek de bayağı sağlam kaynak istiyor gerçekten. 17.000 odun, 8.600 yiyecek, 17.000 de taş istiyor. Kaya, taş, her neyse. Bayağı bir şey istiyor yani. Hemen bunu da bir hızlandıralım. O değil de hızlandırıcılarımız da azaldı. Bunları da mı acaba idareli kullansak? <laughs> Artık bilmiyorum. Neyse, tavernamızı yükselttik. Artık surlarımızı da yükseltebiliriz. Gayet güzel.